Grubu adına saygıyla selamlıyorum. Evet, teklifin otuz yedinci maddesinde düzenleme adları zikredilmese de başta Kombassan yani Bera Holding olmak üzere daha sonra da belki YİMPAŞ, UMPAŞ, JETPA vesaire gibi holdingler tarafından paraları alınıp mağdur edilen çoğu yurt dışı ve yurt içi vatandaşlarımızın ilgilendiren bir düzenleme. Evet, sadece Kombassan'ın gurbetçilerden bin dokuz yüz doksan iki bin yıllarında bir virgül yetmiş beş milyar avro topladığı bilinmektedir. Yeşil sermaye olarak bilinen bu şirketlere para yatıranlar ile holding arasında bir pay sahipliği oluşmadığı, toplanan paraların faiziyle birlikte hak sahiplerine iadesi yolunda yüksek mahkeme kararları bulunduğu bilinmektedir. Bu düzenleme bir takım ekonomik ve ticari gerekçelerle bu kişileri zorunlu olarak pay sahibi yapmakta, şirketlerin faaliyetlerini sürdürmesini istemektedir. Bu değişiklikle alacaklılara şirketlerde ortaklık verilerek açılmış binlerce dava düşürülecektir. Bu konu yıllardır kanayan bir yara olarak toplumu meşgul etmektedir. Pay sahibi olmak isteyenler bu düzenleme çerçevesinde ortaklığını devam ettirebilmelidirler. Doğru ama ancak ayrılmak isteyenlerin hakları sözü edilen yargı kararları çerçevesinde iade edilmelidir. Bir hususa daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Kombassan'ın hisse değeri on dört Ekim'de hızla artmaya başladı ve on dört Ekim altı Kasım tarihleri arasında yüzde yüz yirmi dört gibi olağan dışı bir oranda yükseliş kaydetti. S P K'nın bu artışla ilgili inceleme yapması gerekmez mi sayın milletvekilleri? Kanun teklifini önceden bilenler tarafından bilgi suistimali, kibarcası bu, diğer bir deyişle borsa spekülasyonu suçunun işlenmiş olabileceğini değerlendirilmesi gerekmeyecek midir? Her işi böyle Sayın İktidar Partisi yetkililerinin kurumları kişilere göre, kurumlara göre ve işine geldiği göre kanun çıkarmak. Dönün bu yanlıştan diyoruz. Sayın milletvekilleri, bu ülkede kanayan o kadar çok yara var ki hangisini ele alsak elimizde kalıyor. Evet, on yedi yıldır ülkeyi yöneten sizlere söylüyoruz. Ülkeyi batırdınız. Define uğruna dipsiz gölü kuruttunuz da en önemlisi anaların, babaların ve gençlerin umutlarını kuruttunuz.
Evet, TÜİK açıklamış işsizlik oranını. Genç işsizlik oranı yüzde yirmi yedi virgül dört. Bu TÜİK'in verileri. Emin olun bunun üzerine dört beş puan daha, dört beş e, şey daha arttırmak gerekir. Yani genç işsizlik oranı yüzde otuzları aşmış bulunuyor. Yani üç gencimizden birisi işsiz sayın milletvekilleri. on beş yirmi dokuz yaş arasındaki beş milyon yedi yüz bin gencimiz ne okuyor ne de çalışıyor. Ya soruyorum sizlere, özellikle iktidar milletvekillerine. Gece yattığınızda rahat uyuyabiliyor musunuz? Başınızı yastığa koyduğunuzda bugün bu ülke için iyi bir şeyler yaptık diyebiliyor musunuz? Yaklaşık kırk milyonun etkilendiği bir yoksulluk var ülkede. Her geçen günde bu yoksulluk artıyor. Aslında asgari ücretlileri, emeklilikte yaşa takılanları, bin lira alan emeklileri göz önüne aldığınızda yoksulluğun ne boyutta olduğunu hepinizin çok iyi algılaması lazım. Evet, peki bu kadar işsizliğin ve yoksulluğun olduğu bu ülkede yönetim ne yapmalıydı? Vallahi diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, e, iş gücü oranı arttığı için işsizlik var diyor. Yazık. İş gücü oranı arttığı için işsizlik var demek sorumlu bir cumhurbaşkanına yakışmaz. Çünkü, çünkü on yedi sene istikrar derken, istikrarlı iktidarlar derken bunun planını ve programını yapmak durumundaydınız. Yani, yani insan gücü planlaması deniyor buna sayın milletvekilleri. Maalesef yapılmadı. Yüksek tahsil gençliği e, bir akademik açılışta yine Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, her yüksek öğretimden mezun olana iş bulmak zorunda değiliz diyor. Sosyal bir devlet, devlet olmanın gereği insanlarına iş alanı, istihdam alanı yaratmak zorundadır sayın milletvekilleri. Doğru söylüyorum. Tabii ki doğru söylüyorum. Ama maalesef, maalesef yaratılmamıştır. Evet, E Y T'lilerin durumu ortada. Örnek veriliyor. Bütçede büyük yük olur. Bakın İskandinav ülkeleri bile battı. Tabii bu gerçekten mizahi bir durum. Norveç'in, Danimarka'nın, İsveç'in Kişi başına düşen gelirleri ortada iken, yani ülkeyi uçuracak dediğiniz bu ucube Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ülkenin geleceği daha karanlık hale gelmeye başladı. Sizlerden, sizlerden bir milletin de vekili olarak isteğim iyileştirilmiş, güçlendirilmiş parlamenter sisteme bir an önce dönmektir. Hep
Şimdi önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. otuz yedinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, madde kabul edilmiştir.